Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfakta ne yapıyoruz mutfakta? Bugün beyaz lahana aldım pazarda. Ee, beyaz lahana sarması yapacağız. Ee, üstünü aldım, haşladım yapraklarını. Ee, sarma saracak, beyaz lahana sarması saracak. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, beş tane soğanımı soydum. Ufak ufak doğradım, ince ince. Ee, yan tarafta da suyunu koydum. Lahananın yapraklarını e, yumuşaması için suyu kaynattım. Lahanaları kesmiştim. Onları koyuyorum yumuşaması için. E, iyice içinde yumuşaması gerekiyor. Kapağını kapatın, içinde beklesin e, yumuşak olana kadar. E, yan tarafta da baharatlarımı hazırladım. Bolca nane var. Pul biber. Soğanımı kavurdum. Bir kaşık salça koydum. Kırmızı toz biber. Bolca nane. Dediğim gibi iyice karıştırın. Karıştırdıktan sonra yıkanmış pirinçleri, suda beklemiş pirinçleri koyun. Tatlı kaşığı yarım, yani yarım tatlı kaşığı tuz koydum. Salçam tuzlu olduğu için ev salçası, tuzunu az koydum. Yıkadım, pirinçleri koydum. Güzel bir kavurun. Yarım bardak sıvı yağ koydum tencereye. İyice karıştırdıktan sonra e, bir yarım bardak kadar domates sosu vardı. Onu koydum. Yani koymayabilirsiniz. Yoksa koymayabilirsiniz. Bolca nane atıyorum. Nane e, çok yakışıyor sarmalara, dolmalara. Bol bol koyun yani. İçim hazır. Bitti. Onu dinlendirmeye alıyorum. Ee, sarma sarma için yapraklarımı sudan alıyorum.
Tam yumuşamış. Şey, elimi yaktım. Tam olmuş, yumuşamış, kolaylıkla sarılabilir. Kalın yerlerini bıçakla alıyorum. Kalanları da koyuyorum. Onlar bunları sarana kadar onlar pişer zaten. Şöyle alıyorum. Ortadan ayırıyorum. Küçük baş olduğu için çok zorlamıyor. Yani beş kişilik bir sarma yaptık. Sarma, dolma, ne derseniz. Bitti, soğudu. Şimdi sarmaya çalışıyorum. Ee, şey, kalın yerlerini bıçakla alıyorum. Gerçekten çok lezzetli. Yani deneyin. Hiç denemediyseniz deneyin. Kolay, zorluğu yok yani. Farklı bir tat yani farklı bir lezzet. Evet, lahanalarım. Evet. Bitti sarması. Şimdi de yerleştiriyorum. Kalan lahanaları da dibine serdim. Tencerenin dibine. Ee, güzelce pişsin, lezzetini versin. Hepsini tencereye diziyorum. Dizdikten sonra bir buçuk bardak su koyuyorum. E, suda çok beklediği için e, suyunu almış zaten pirinç. Bir de şeyi hesaplarsan, lahananın suyunu falan hesaplarsan e, bir buçuk bardak yeterli, iki bardak pirinci. Yok, koydum, kaynıyor şu anda. on beş yirmi dakika pişsin yeterli. E, dolmam pişti.
Şu üstündeki lahanaları alayım ama çöpe atmayın yani. O da çok lezzetli, yiyebilirsiniz. Tadı çok güzel yani. Şimdi servis yapabilirsiniz. Ee, üzerine yoğurt dökebilirsiniz. Ee, sade de yiyebilirsiniz. Yanında ben başka bir şey yapmıştım. Ee, enginar dolması yaptım. Onunla beraber servis yapıyorum. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gayet güzel de pişti. Tabaklara koydurdum. Ee, bol bol enginar dolmasını yapmıştım. Ee, ikisini beraber yoğurtla servis edebilirsiniz. Ee, üzerine biraz dereotu kıydım. Renkleri ve şeyi de e, çok güzel. Gerçekten lezzeti de çok güzel. Afiyet olsun.